Bu belgesel filmimizde Türkiye Antalya bölümü Köprülü Kanyon Milli Parkı, Köprüçay Nehri'nin muhteşem doğa sanatında derin sonsuzluğun etkilerini ve insanlığın geleceğindeki yerini irdeliyoruz. Bizimle beraber çıkacağınız yolculukta Doğa Ana'nın en büyük sanatçı ve doktor olduğunu anlayacak, doğaya yakın yaşamının ömrü nasıl uzattığını keşfedeceksiniz. Milli Park sahası, çocuk sağlığının en üst düzeyde korunabildiği yegane alandır. Çocuğunuzun sağlıklı büyümesini, kanserden ve diğer hastalıklardan korunması için bağışıklık sistemlerinin güçlü olmasını istiyorsanız, her mevsim burada günübirlik yolculuğa çıkın. Hem eğlenin hem de kudretli Doğa Ana'nın evrimsel ritüellerine tanık olun. Köprülü Kanyon Milli Parkı, Köprüçay Nehri'nin muhteşem doğa sanatında ormanda yaşama hayalinizi gerçekleştirmenin tam zamanıdır. Burada sağlık ve yeşil ilişkisinin gerçek gizemlerini öğrenin. Yeşilliği bol sahada yaşayan kadınların ölüm riskinin yeşil alanı en az alanlarda yaşayan kadınlara göre yüzde on sekiz daha azdır. Doğaya yakın veya içinde yaşayan kadınlarda solunum sebepli ölümcül hastalıklar yüzde yirmi beş ve kanser ise yüzde on daha azdır. Burada doğanın içinde yaşayan kadınlar hava kirliliği, aşırı sıcak ve çevre kirliliği gibi sorunlara daha fazla uzak olup hormon sistemi daha düzgün çalışır. Oysa yeşil alanlar insanların fiziksel ve sosyal aktivitelerini çok daha fazla teşvik ediyor. Stres oranları oldukça düşük oluyor. Ağaçlar arasında yaşamak depresyon oranlarını düşürmesinin yanı sıra zihinsel sağlığı da artırıyor. Yeşilin oksijen üretim alanında yaşamak, moral oranlarını en yüksek seviyede tutmaya fazlasıyla yeter. Doğanın zihinsel sağlığa etkileri saymakla bitmez. Çocuklarınızın doğa bilincinin geliştirilmesi ve sağlıklı gelişimi için mutlaka hafta sonlarınızı doğanın bu huzur noktalarında geçirmeniz gerekiyor.
Doğa belgeselleri çekimcisi olarak hep doğa aşkına diyoruz. Doğa bizim için çocuk yaşımızdan beri gerçek okul olmuştur. Doğa okulu, haydi hepimiz neden doğa okuluna gitmiyoruz ki? Doğa okuluna düzenli gittiğimizde doğa ananın düşündüğünü, yazdığını, çizdiğini göreceğiz ve anlayacağız. Sonrasında bu düşüncelerini kağıtlara düşen mürekkep lekeleri ile değil, dağlardan denizlere savrulan nehirlere, milyarlarca canlının ahenk içindeki yaşamına, atomun çekirdeğine ve evrenin sonsuzluğuna kazındığını öğreneceğiz. Doğa okulunda hepimiz doğanın öğrencileri olduğunun bilincine varacak ve içselleştirmiş olarak kudretli doğa ana aşkına diyeceğiz. Doğa okulu bünyesinde nice sınıflar yaratmıştır. Su okulu neden olmasın ki? İşte baksanıza Köprüçay Nehri'nin muhteşem sanatına, turkuaz mavi ve yeşilin bin bir rengiyle karşınızda nasıl da heybetli akıyor. Yaz ve kış. Burada dağlardan Akdeniz'e, kökten dallara yürüyen suyun izini sürecek, damlaların peşinden giderek Akdeniz'in gökyüzü ile sonatını yaratacak. Köprüçay Nehri havzasında toprağın yağmurla olan ilişkisi, yaşamın özünün büyülü görsel sanatı, su muhteşem peyzajlar yaratıyor. Su hiçbir zaman boşa akmaz. Tersine akarsular yeryüzünün damarlarıdır. Vücudumuzdaki kan ile suyun döngüsü arasındaki bağları anlamak için doğaya çıkmak ve doğa sanatının dersini almak elzemdir. Doğa ana bize su gibi düşünmeyi ve hareket etmeyi öğretecek. Köprüçay Nehri sahasına çıktığınızda suyun yeryüzünde çizdiği şekilleri anlamak fazla zor olmayacaktır. Dağlara yağan kar tanelerinden nehirlere, damarlarımıza, bir yaprağa, dağlardan ağaçlara kadar suyun aktığı, tüm yapıların şeklinin aynı olduğunu doğaya çıktığınızda fark edeceksiniz. Artık su okulunda gerekli dersleri almış demeksiniz. İlk gününde bile pek çok gözlem ve deney yaparak, oyun oynayarak suyun çizdiği şekilleri tanıma olanağı bulacaksınız. Köprüçay Nehri havzasında suyun yolunun her bir menderesinin bir hikayesi vardır. Dağdaki ilk kaynağından denize kadar ulaşan yolunun her iki yakasından yürüyecek olursanız, Doğa Ana'nın sanatının gücüne mutlaka tanık olacaksınız. Sözcükler yetersizleşecek. Yerine doğanın içindeki pek çok başka iletişim dilini kullanarak uzun ama keyifli bir güzergah üzerinde yol alabileceksiniz.
Sahada yeşilin sanatının eşliğinde suyun sesini sadece dinleyerek ve susarak anlayacak, onun yolunu keşfedeceksiniz. Doğa Okulu'nun dershanesi havzada suyun denize kavuştuğu bir noktada yol boyunca gördüklerinizi tartışacak, birbirinizin gözlemlerini paylaşma becerisine ulaşacaksınız. Antalya Köprüçay Köprülü Kanyon Milli Parkı ve Köprüçay Nehri birçok kolları Toros Dağları'ndan doğarak doğa harikası kanyonlardan geçer. Serik'in güneyinden Akdeniz'e dökülen Köprüçay, iki tarafı dik çıkılması hemen hemen imkansız olan kanyonlardaki yeraltı suları ile de beslenir ve büyür. Köprülü Kanyon Milli Parkı, Köprüçay Nehri doğasında yol alırken muhteşem kanyonlar sizi büyüleyecek ve sizlere Düşünme Günü dersi adı altında suyun kültürünü aşılayacak. Binlerce yıllık tarihi içinde insan türünün suyun kodlarını nasıl okuduğunu, onun dilini nasıl içselleştirip çözdüğünü ve suyun günlük yaşamı nasıl beslediğini konuşacak düzeye geleceksiniz. Ardından bugünün insanının nasıl olup da suyun yolundan ayrıldığını, onun dilini anlamaz olduğunu ve kendisini sudan kopardığını anlamaya çalışacak, kendinizi sorgulayacaksınız. Suyun akan halinin görsel sanatına rağmen insanın nasıl olup da duyarsızlaşmayı becerdiği ve su boşa akar diyebilen bir kültür oluşturabildiğinde anlayacak ve kendinize gelmeye çalışacaksınız. Nihayetinde bu tehlikenin farkına vararak canlı yaşamının suya bağlı olduğu gerçeğini de sudan öğrenerek nasıl yeniden onarabileceğinizi düşüneceksiniz. Türkiye'nin en güzel tabii rekreasyon alanlarından birisini teşkil eder. Bunun yanı sıra nehrin batısındaki dağlık arazide bulunan tarihi nehir kenarındaki kaleler, su kemerleri, Roma devrine ait köprüler ve tarihi yollar gibi pek çok arkeolojik kaynaklar Köprülü Kanyon'un önemini artırmaktadır. Bu havzada kuşların dünyasına konuk olacağınız kuş okulu içinde artık düşünmenin zamanıdır. Doğa okulunda kuşların edası neden konuşulmasın ki? Gün boyunca gözlemle kuşların hareket, duruş ve tavırlarının tanımlanması neden yapılmasın ki? Köprüçay Nehri sahasında farklı mevsimlerde yolculuğa çıktığınızda neresine giderseniz gidin bir kuşun sesini duyarsınız. Zira pek azımız o kuşun nerede, neden öttüğünü düşünür ve bilir. Ama kuşların seslerini dinleyerek işe başlanıldığında hangi kuş neden ötüyor, öterken neyi anlatıyor, kuş seslerinin çeşitleri neler, kuşlar nasıl ötüyor bir fikir edinebiliriz.
Saha havzası dahil Anadolu doğa kültüründe türkülere, öykülere, şiirlere, halı motiflerine konu olan kuşlar insan yaşamının olduğu her yerde var. Burada doğa okulunda kuşların ve insanın doğasını birlikte araştırmak muhteşem keyifli olur. Bozkırlar, ormanlar, sulak alanlar, denizler, makilikler, nehirler ve dağlarda yaşayan kuşları, onların insanla ve diğer canlı türleriyle kurdukları ilişkiler ağını ancak ve ancak doğayı tanımakla olanaklıdır. Köprülü Kanyon Milli Parkı otuz altı bin hektarlık bir alana sahip olup, Köprüçay'ın bir kısmını ve tarihi Selge kentini de kapsamaktadır. Milli Park ülkemizdeki en büyük Akdeniz servisi ormanı olma özelliği yanında kızılçam, karaçam, sedir, köknar, meşe çeşitleri ve yabani zeytinlikler ile yaban hayatı açısından da zengindir. Köprüçay Havzası Milli Parkı, Türk halk müziğinin de ilham kaynağıdır. Nice türkülerin çıkış noktası ve notaya alınması bu sahanın gizemli güzelliklerinde saklıdır. Türk sanat müziği için şarkıların ve güftelerin beşiğidir denilebilir. Şairlerin, ozanların şiir kaynağı, yörüğün yanık türküsünün sesi ve yörük kadınının zorlu yaşamının dert ortağıdır. Hani hep diyoruz ya, doğanın iletişim dilinin matematik olduğu bağlamında dağ değil, dağ olmaya gidiyoruz. Belgesel çekimlerimizde Köprüçay Nehri Havzası'nda nice dağlar vardır. Dağ okulunda dünyanın doğal sınırları, dağların doğasına bizimle birlikte tanık olacak, nehir havzası dağlardaki doğa kültürünü anlamaya çalışacağız. Yeryüzünü yırtıcı kuşlar gibi görmeyi, göçer yörükleri gibi suyun döngüsüyle yaşamayı deneyeceğiz. Nehirde ve dağlardaki kadim üretim yöntemlerinin ne olduğunu gözlemleyeceğiz dağ okulunda. Bu coğrafyadaki canlıları tanıyacak, suyun ve dağların sahadaki yaşam açısından önemini bu belgeselde konuşturacağız. Aslında doğayı ve dağcılığı ne kadar tanıyoruz? Gizemlerini ne ölçüde çözümleyebilmişiz? İşte sorgulanması gereken zurnanın detone olduğu nokta. O halde doğa korumaya giriş yamaklık okulunda ilk eğitimi almak gerekmektedir. Yamaklık okulunda sahaya çıkmakla doğanın döngülerini, parçası olduğumuz yer kürenin milyarlarca yıl içerisindeki değişimini öğreneceğiz.
Köprüçay Nehri Havzası tüm bilinmeyenleri ile Anadolu'nun üç farklı biyocoğrafyası içinde yaşayan canlı türleri ve kadim kültürlerini kapsar. Tüm bunları tanıyıp dünyanın farklı yerlerindeki doğa koruma çalışmalarının ne olduğunu değerlendirerek bizlerin neler yapabileceğini doğanın bağrına yolculukla öğreneceğiz. Toros Dağları'ndan doğan ve bir dizi büyüleyici kanyon arasından akan Köprüçay Nehri, sarp kayalıkların arasından çıkan dar boğazlardaki yeraltı kaynak sularıyla beslenip geçilmez kanyonların arasından sürekli akmaya devam eder. Doğanın korunmasına gerek olmayan bir dünya üzerine yaşama kültürü henüz oluşmadığına göre, doğa korumaya giriş yamaklık okulunda daha çok şeyler öğrenmeye ihtiyacımız var. İşte tanımladığımız Doğa Yamaklık Okulu, doğaya çıkarak doğa nimetlerini keşfetmek ve uygun yararlanmayı öğrenmek demektir. Köprüçay Nehri sahasında doğa gezisi, geçmiş zamanlarda ve şu anda doğanın korunmasına gerek duymayan ve yaşam süren insan topluluklarının izini görmek olasıdır. Doğayı korumanın insanın kendini diğer varlıklardan ayırmadığı koşullarda, hayatın olağan bir parçası olarak yaşandığı toplumları anlamak ancak doğayı tanımakla olanaklıdır. Doğanın tanımını atomun çekirdeğinden evrenin sonsuzluğuna kadar uzanan bir düşünce ile yapmak, doğa korumanın konularını kavramak, doğanın yalnızca yeryüzüne hapsedilmediği, nesneler kadar tüm nesneler arasındaki ilişkileri de kapsadığı, doğa kültürü ilişkilerin, biyocoğrafyanın, iklimin, hava, su ve toprağın, ekosistemin ve biyolojik çeşitliliğin anlamlarını öğrenmekle olanaklıdır. Doğanın aşkı Köprüçay Nehri Havzası'nda bir başkadır. Farklı mevsimlerde buraya gelin, önce yalnızlığınızı kabullenin, sonra aşkı yaşayın, aşk derslerini Köprülü Kanyon Milli Parkı'nda alın. Modern insan hiç olmadığı kadar defolu durumdayken bu yüzyılda modern hayatın içinde yaşıyor. Nevrotik ve dengesiz olmaması artık tam bir mucize. Herkes biraz deli, herkes belli bir seviyede ruh hastasıdır. İşte doğa bunun en iyi ilacıdır. Doğaya çıkın ve doğaya teşekkür edin. Zihin ve bedeninizin dingin olacak, daha sağlıklı bir ilişkinin temellerini atabileceksiniz. Doğa ana birbirinizi tanıma evresinde size sağlıklı karar vermenizi sağlayacaktır.
Huysuz, deli, ruh hastası taraflarınızı aylarca halının altına süpürdüğünüz sorunlarınızı saklamanın faydasının olmayacağını doğa size öğretecek. Sevgilinizle istediğiniz kadar aynı görüşe, zevklere, ilkelere sahip olun. Şiddetli ölçüde bir uyumsuzluğun her zaman baş göstermesi olasıdır. İşte Köprüçay Nehri sahasında doğaya çıkmak tüm bu sorunlara ve dertlere deva olacaktır. Çünkü zihin yorgunluğunuz gidecek ve sağlıklı düşünme fırsatı bulacaksınız. Doğa ana, tuhaf ikilemlerin en iyi çözüm merkezidir. Yalnızlığı kabullenmek, barışmadan başlanılan sakat doğan sancılı geçen her ilişkinin mutlu sona ulaştırılma anahtarıdır. Doğa ana, modern aşk fikrini destekleyerek, birini sevmekten çok birine hayranlık duymakla güçlü bir şekilde ilintili bağ geliştirir. Birinin zihnine veya fiziğine hayranlık duymaya başlayan aşkın doğumuna yardımcı olur. Köprüçay Nehri doğasına çıkan ve doğayı sevmeye başlayan insan her geçen gün daha zeki, cesur ve güzel olmaya başlar. İnsan doğası hayatı boyunca sürekli hayranlık duyacak, yörüngesinde dolanacak bir ışık aradığında o ışığı kendisini yaratan doğanın kalbinde bulacak. Köprüçay Nehri doğası ilham vericidir. Aşka aşık olanları yaratır. İnsan için aşkı yaşamak dünyanın en güzel duygusu. İnsanlar hayatları boyu gerçek aşkı arıyor. Kimisi buluyor, kimisi bulamadan göçüp gidiyor bu dünyadan. Bulanlar çok şanslı, aşkla başlayan bir birliktelik sevgiye dönüşmüşse eğer, o ilişki sonsuza dek sürebilir. Tabii ki doğanın bilincine varmışsa. Köprüçay Nehri doğası renkli aşklara ev sahipliği yapar. Adı aşk olan yeşil ve mavi bir çiçeğin bedeninde bütün renkler yeşile döner. Bir kuşun kanadında ise bütün maviler halinde saklanır. Doğanın sonsuz yaratıcılığında kimi zaman mor bir kızıllık olur aşk. Azıcık maviden çalarak boyar ufku. Her gün doğumunda ve batımında biraz da yeşilden. Zaman zaman sevgiliyi ıslatan beyaz bir yağmur ve yüzüne çarpan serin bir rüzgar olur. Doğa ananın bağrından koparak. Ancak mavi ve yeşil el ele vererek her daim doğanın aşkını anlatır, toprağın derin bağrından ağacın zirvesine kadar.
Köprüçay Nehri doğasında sınırsız aşkların mavi ve yeşil tutkusu vardır. Bu iki renk varsa doğa vardır. Aşk o zaman katıksız ve güçlüdür. İşte bu sebeple olsa gerek insanoğlu, dünyaya ilk ayak bastığı günden itibaren iki rengin huzur noktasının dünyamızdaki iz düşümü olduğunu düşünmüştür.